Merhaba arkadaşlar. Bir tane mızrap bilek egzersizi diyebileceğim bir kalıp paylaşacağım. Ankara Karaman kalıbı diye düşünebiliriz. Baş parmağım en alt R perdesinde. Şimdi orta telden alt tele, yani orta tel boş R, sonra gösterdiğim gibi baş parmağım da alt teldeki R'de. Öncelikle Ankara kalıbını uygulayalım. Ankara, Ankara. Burada önemli olan bileğin yönleridir. Aşağı, yukarı, aşağı. Ankara. Aşağı, yukarı, aşağı. Bu şekil olacak. Ankara, Ankara. Ankara, Ankara. Sonra Karaman kısmı gelecek. O da Karaman kısmı yukarı, aşağı, yukarı. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Yukarı, aşağı, yukarı. Yukarı, aşağı, yukarı. Şöyle bir şey olacak birleştirirsem. Re, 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 Ankara, Karaman, re, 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 re. Ankara, Karaman. Ankara, Karaman. Karaman. Yukarıda bitiyor cümle. Bunu hızlandırmamız lazım tabi. Orta tel, önce orta tel, boş, Ankara. Bunu bir kesik çevre uygulamaya çalışayım. Hani oyun havalarında bazen şey yani kullanılabilen bir kalıp.